Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Horazgil. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün atacağımız R A L kodu dokuz bin on polyester kırık beyaz arkadaşlar. Boyayacağımız malzeme beş buçuk metre uzunluğunda demir panel kapı arkadaşlar. Güzel bir video yapmaya çalışacağız. Hem eğleneceğiz. Umarım yaptığımız videoyu da beğenirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Kapılar bunlar arkadaşlar. beş buçuk metre uzunluğunda şu an askıya götürüyoruz. Asacağız. Ondan sonra temizliğini yapacağız.
Ya Rusya, Rusya,
Ve ondan sonra boyamasına geçeceğiz arkadaşlar.
Rusya, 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 Rusya.
Veli sen tutacaksın, Bilal Ustam tel ayarlayacak. Ve ondan sonra asacağız. Değil mi Bilal Ustam?
Değil mi abi?
Şu an malzemelerimiz asılıyor arkadaşlar. Ve birazdan temizliğine başlayacağız. Şu an ayarları yapılıyor.
Tamam, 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 tamam.
Malzemelerimizin asma işlemini tamamladık. Ve şu an temizliğine geçtik arkadaşlar. Malzemelerimizi güzelce yağını, pasını güzelce sildikten sonra R A L kodumuz dokuz bin on kirli beyaz, diğer adıyla kırık beyaz. Bu renge boyayacağız arkadaşlar. Bu renk de çok tatlı bir renk. Şu an ustalarımız çok detaylı bir şekilde temizliğini yapıyorlar.
Silme işlemini tamamladık arkadaşlar. Ve şu an boyaya geçiyoruz. Boyamız bu arkadaşlar. R A L kodu dokuz bin on KIRIK BEYAZ polyester tigiş free. Boyamız bu arkadaşlar. Şu an kazana giriyor boyalar. Gösterelim Bilal. Şöyle. Bildiğimiz un gibi arkadaşlar. Ama iki yüz kırk dereceyi gördüğünü malzemenin üzerine çok güzel duruyor. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Ustamız boyaya başladı. Elimizden geldiğince bilgilendirerek güzel videolar çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Siz de izlerken videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim işimiz statik boya ve genelde videolarımız boya üzerine arkadaşlar. Hariçten pazar günleri dışarıda gezmelerde ilginç bir şeyler bulursak onları da çekip kanalımıza koymaya çalışıyoruz. Ama ağırlığımız boya. Bu beyazın az kirlisi oluyor arkadaşlar. dokuz bin on sanayici tabiriyle kırık beyaz. Evet. Tek taraflarını boyadık arkadaşlar. Ve şu an malzemelerimizi yanaştırıyoruz ve ön yüzlerini boyayacağız.
Malzememizin bu yüzleri boyanmadı arkadaşlar. Şu an yanaştırma işlemini yaptık. Bu yüzlerini de boyadık mı arkadaşlar? Ondan sonra fırınlayacağız. Evet arkadaşlar, son iki parçamız kaldı. Ve onları da boyadıktan sonra fırınlayacağız. Son iki direğimiz kaldı. Boyamaya hızla devam. İki parçadan sonra fırınımızı yakacağız. Malzememizi pişireceğiz arkadaşlar. El fırında tavuk hamur işi pişirir, biz demir pişiriyoruz arkadaşlar. Boya pişiriyoruz. Kontrol yaptın mı Bilal? Tamam, aç veli kapıları. Malzememizi sürelim içeriye. Çalıştır Veli. Malzememiz gidiyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Elimizden geldiğince güzel videolar boya üzerine çekmeye çalışıyorum. Kafanıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazın.
Evet, kapatalım Bilal kapıları. Kapatalım Bilal. Evet, fırınımızı çalıştırdık arkadaşlar. Derecemizi ayarladık. Şu an fırınımız çalışıyor. Bilal hadi çay içelim fırın çıkana kadar. Evet arkadaşlar, fırınımızın derecesi ulaştı. Ve şu an kapılar açılıyor. Malzememizi dışarıya doğru çıkaracağız. Çalıştır Veli. Evet arkadaşlar, kapımız fırından çıktı. Sevkiyata hazır. Şöyle yakından bir de çekelim pişmiş halini. Ve bugünkü videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Umarım yapmış olduğum videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.